Selamlar arkadaşlar. YouTube kanalımdan, Borsa Aklı Ali Osman Çetin kanalımdan herkese selamlar. Biraz önce bir canlı yayın açmıştık. Rüzgardan, biraz da netin sıkıntısından çekememiştik. Onu iptal edip tekrardan canlı yayınımıza buradan devam ediyoruz. Bugün Durdo hareketlerde her zaman takip amaçlı söylediğimizde altmışlara yaklaştı. İnşallah önümüzdeki süreç içerisinde de S P K onayıyla birlikte çok güzel karlar edeceğiz Durdo'da. Mercan Cuma günü bölünecek, korkmayın. Bölünmeye dahi girebilirsiniz. Tuğkel, Tuğçelik dün yüzde beş yüz S P K'ya olan başvurusunu geri çekti. Daha doğrusu erteledi diyelim. on Ekim'e kadar erteledi. Dün tavandan taban yapmıştı ama bugün toparladı. Tekrar yükselişlere geçecektir. Ama S P K onayını erteledi arkadaşlar. Tüpraş yüz altmış üçlerde şu an ama Cuma günü ayın yirmi dokuzunda yedi buçuk T L, yani yedi nokta elli kuruş temettü verecek. yüz altmış üç T L olan bir hisse için gerçekten çok harika bir temettü. Yani e, bugün olsun yarın olsun yüz altmış küsürlerden alınıp temettüsü alınıp ileriki dönemler için orta vadede beklenecek güzel bir hisse olduğunu temettüsünden gösterdi. Temettü çok güzel bir şey arkadaşlar borsada. E, zaten e, borsanın hisse alımının en büyük alım yerinin, yani alım sebebinin temettü olması gerekir. Bir, bir şirkete ortak oluyorsanız onun kar getiren, karının bizlere ulaşacağı bir şirket olması gerekir. Borsamızda hisselerimiz maalesef böyle ufak tefek temettüler verdiği için kimse temettülere değer biçmiyor. Ama Tüpraş çok güzel bir e, kar dağıtımı yaptı. E, yüz altmış üç T L olan bir saniye bin T L olur, iki bin T L olur hissenin fiyatı. yedi T L, hisse başı yedi T L temettüyü anlayabiliriz ama yüz altmış üç T L olan fiyatını hisse başına yedi buçuk T L vermesi çok güzel, çok sağlam bir hisse olduğunu, çok karlı bir hisse olduğunu. Tüpraş'ın zaten Koç Holding'e bağlı. Beşiktaş stadına da sponsor oldu. Beşiktaş Tüpraş Stadyumu oldu. Vodafone Park iptal oldu. Rahmi Koç, ben de Beşiktaşlı olduğum için, yakından takip ettiğim için büyük Beşiktaşlı olan Rahmi Koç Tüpraş'ı Beşiktaş stadının sponsoru yaptı. Yani bu da çok güzel karlar olduğunun bir göstergesidir. Beşiktaş Tüpraş Stadyumu oldu. Yani Tüpraş Cuma günü de vereceği çok güzel temettülerle orta vadede alınacak hisselerden birisi. Casa'yı sormuştu arkadaşımız. Casa üç dört milyon gibi bir lotu olmasına rağmen yüzde bin bedelsiz verdi. Yani aslında bu hissenin yüz T L, sabah yüz T L'lerdeydi. Bugün öğlenden sonra tavan yaptı, yüz dokuz oldu. Buralarda bu hissenin durmaması gerekir, uçması gerekir. Fırlaması dört yüz, beş yüz, altı yüzler görmesi gerekir. Ama neden? Zararda olan bir hisse S P K onaylar. Belki dört beş ay S P K onayından geçmez. Bekler. Öyle çabuk bir onay olmaz. Bu zamana kadar bekletir. Belki S P K'dan onay da almayabilir. Alsa bile yüzde bin almayabilir. yüzde beş yüz alır, yüzde dört yüz alır. Onun için bir muallak var piyasada. Bu yüzden biraz tabii ki e, alımlarda e, şüpheli bakanlar oluyor arkadaşlar. Durdo'da hedef nedir demiş Seyfettin Güzel. Durdo'da hedefimiz seksenler, yetmişler. Tabii bölündükten sonra devam edeceğiz. Temettüleri var her ay. Ekim, Kasım, Aralık aylarında üç ay daha temettü verecek. Temettülerini daha toplayacağız. Bölünse dahi devam edeceğiz. Durdo çok sağlam bir hisse. Bakın endeks düştü. Yani e, satışlar oldu falan. Durdo'da hiçbir e, tepki olmadı. Durdo'da olanlar sağlam parasına bekliyor. Hala bekliyor. Temettümüzü aldık ayın on dokuzunda. Ekim'de tekrar temettü var. E, Aralık'ta, Kasım'da tekrar temettüler var. Bölünme, S P K bölünme onayı derken Durdo'dan güzel karlar edecek, edeceğiz beklemesini bilenler için arkadaşlar. Beğenilere basmayı da unutmayalım. Kanalımızda lütfen, e, videolarımızda lütfen önermeyi diğer arkadaşlara önermeyi unutmayalım. E, değerli arkadaşlar, endeksimiz, borsamız yükselecek. Daha güzel hisseler bulacağız inşallah. Hep birlikte her gün canlı yayınlarda çok güzel hisselerden, bedelsiz hisselerden, temettü hisseleriyle, yüksek banda ulaşacak hisselerden hep beraber borsada kazanmaya devam edeceğiz. Her sabah zaten e, WhatsApp grubunda hisseler veriyorum. Açıklamalar kısmında WhatsApp numaram mevcut. WhatsApp grubuna üye olmak isteyenler aşağıdaki açıklamalar kısmından WhatsApp numaramı alıp oradan iletişime geçebilirler. Kua Granit'te bayağı kişi bekliyor. Daha tam bir hareketlilik sağlamadı ama önümüzdeki zaman içerisinde de Kua Granit'te bekleyenler güzel karlar edecek. Mercan Cuma günü bölünecek. yüzde iki yüz bölünecek. Şu an kırk yedilerde bölün, bölünsün. E, yavrulatalım. E, elinizdeki yavrulatmış olduğunuz lotları da bekleyin. E, yükselişi devam edecek. Yani bölündükten sonra mercan düşmez arkadaşlar. Kesinlikle mercan bölündüğü zaman düşer mi demiş Asım Çamcı. Hayır, mercan düşmez. Mercandan güzel e, karlar edeceğiz. İnşallah arkadaşlar, bizim asıl hissemiz Durdo. Bugün çok güzel, dün çok güzel hareketlendi. Link, bakın linki ben Temmuz ayında elli beşlerden vermiştim. Link bugün yüz altılarda yüz ellilere kadar yolu var. yüzde iki yüz bedelsiz verecek. yüzde iki yüz bir bedelsize gidecek link. yüz ellilere kadar yolu var. iki üç milyon bir lotu var. Ben elli beşlerden vermiştim Temmuz ayında. Hatta nohut tarlasındaydım. Hatırlayanlar, o videoyu izleyenler e, almış idir. İzlemeyenler varsa Temmuz ayındaki o videomu izleyip linki kaçlardan verdiğimizi görebilirler. elli beşlerden vermiştik. O zaman alanlar iki üç ay içerisinde elindeki parayı ikiye katlamış. Önümüzdeki zaman içerisinde de üçe katlamış olacak. Linkte arkadaşlar. Biz her zaman dedik linkte bekleyin dedik. Arena'yı alabilirsiniz. otuzlardan, otuz birlerden, otuz ikilerden Arena'yı da toplayabilirsiniz. Burva'yı ne yapacağız demiş. Burva dün tavandı, bugün esneklikler yaptı. Link gibi. Aslında Burva'dan da ben bir bedelsiz bekliyorum ama Ekim'de Kasım'da onu tam bilemeyeceğim. Ben Burva'yı orta vadede vermiştim. Burva'dan da bir asıl e, bedelsiz bekliyoruz. Mia bu Mia bu Miatek bu fiyatlardan alınır mı demiş Senosika. Kesinlikle Miatek'e artık bulaşmayın. E, tavanlarda bu saatten sonra yükselecek zamanı da kalmadı. Yaprak beklemeye devam mı demiş Sinan İşleyen. Yaprak devam, yüz altmışlar satış yerimiz dedik. Bugün yaprak tavanlarda arkadaşlar. Daha birçok gıda hisselerinde yükselişler olacak. Bizleri takip etmeye devam edin arkadaşlar. Endekste borsada en doğru tahminleri, en doğru, en güzel, en sağlam hisseleri bizler veriyoruz. Bizim kanalımız sizleri kesinlikle samimiyetinden ödün vermeden doğru hisselere yönlendirmeyi ilke edinmiştir. Bu yüzden bizde bir manipülasyon ise, yanlış bilgi ise, e, abartma ise, elimizdeki yükseltme ise çabası kesinlikle yoktur. Bize güvenenler, beni tanıyanlar bunu anlamıştır. Her gün canlı yayınlar yapıyoruz. Hemen hemen beni her gün izliyorsunuz. Artık beni çok iyi tanımışsınızdır. Canlı yayınlarımız da devam et, devam edecek zaten. Beni tanıyanlar, tanımak isteyenler de canlı yayınlarımızı her gün takip etsinler. Siz, biz de, ben de artık sizlerin bir ailenizden birisi gibi gördüğünüzü zannediyorum. Çünkü her gün beni görmeniz, her gün videolarımı izlemeniz bu samimiyetimi, bu düşüncelerimi yanlış çıkarmayacağına eminim arkadaşlar. Hektaş dün tavan yapmıştı. Hektaş buralardan yirmi beş yirmi altılardan dahi alınır. kırklara kadar yolu var Hektaş'ın. Ee, ama orta vade beklemeniz gerekir. Ekim-Kasım aylarında biz Hektaş'tan hareketlilikler bekliyoruz arkadaşlar. Murat Çetin, Arda Yazılım bereket versin demiş. Arda Yazılımı aşağılardaki WhatsApp grubumuzda vermiş idik. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler açıklamalar kısmında WhatsApp numaramız mevcut. Oradan güzel hisseler veriyoruz. Bugün rüzgar var demiştiniz, ses gelmiyor demiştiniz bir önceki videomda. Ben e, yarım saat önce bir video açmıştım. Canlı yayın. İzleyenler sesten dolayı tam net anlaşılmadığını söyleyince ben de e, onu kapattım. Burada ağaç dibinde hani gölge olmaması için bir e, ceviz ağacı sanırım. Ceviz ağacının yanında. Sesim iyidir herhalde. Görüntü ses iyidir. E, yarım saat önceki canlı yayındaki gibi bir sıkıntı yoktur sanırım. Murat Çetin, Arda Yazı bugün tavana yakın demiş. E, evet, WhatsApp grubumdaydı Murat Çetin. Benden almıştı Arda Yazılımı. Allah bereket versin. Ulaş ne olur demiş. Ulaş'ı borsacı dede vermişti sanırım. on altılarda. yirmi beşler yirmi altılara kadar çıktı, geri salladı ama tekrar yirmi beş yirmi altılar görecektir yani. Kalekim bölündü hocam, olduğu gibi bekleyelim demiş. Olduğu gibi bekleyin, sağlam ise Kalekim.
Senem Hanım, Allah sizden razı olsun hocam, sayenizde kazanıyoruz demiş. Allah güle güle harcama nasip etsin inşallah bizden kazandıklarınızı Senem Hanım. Ee, Ömer Tekeş, kralsın abim demiş. Eyvallah, sağ olun. Sizler de gerçekten ben takipçilerimi seviyorum arkadaşlar. Sizleri, takipçilerimi gerçekten seviyorum. Neden? Çünkü bakın her gün canlı yayınlar yapıyorum. Sizlere bilgi vermeyi, sizlerle beraber borsa konuşmayı sevmesem her gün canlı yayın yapmam. Öyle değil mi? Yani her gün canlı yayın yapıyorum. Tuncay Kurt, Allah razı olsun ekmek yiyoruz demiş. Hepimizden Allah razı olsun. Ee, zaten borsada borsaya giren yedi milyon kişi var şu an Türkiye'de. Bu yedi milyonun hepsini kazanması imkan yok. Bazı kesim karlı satacak, bazı kesim bekleyecek. Benim e, takip edenlerim ben o kazanan kesimde olmasını istiyorum. Tabii ki bizi takip etmeyenler kaybetsin demiyoruz ama benim takibimde olan herkesin ben kazanmasını istiyorum. Herkese de kanalımızı önerebilirsiniz, videolarımızı önerebilirsiniz. E, birlikte büyük bir aile olalım. Şu an on iki milyon, pardon on iki bin altı yüz bin bir takipçimiz var. Neden yirmi bin elli bin olmasın? Ben isterim. Hep beraber sizlerle her gün canlı yayın yapmayı, sizlerle gerçekten e, borsa konuşmayı, daha doğrusu paralar kazanmayı çok seviyorum. Biz yıllardır borsanın içerisindeyiz. WhatsApp grubuma üye olmak isteyenler WhatsApp grubumda üye olanlar da bilir. Her gün ben her sabah hisseler veriyorum. Gece veriyorum, üçte veriyorum. Benim için fark etmiyor. Ben her an borsanın içerisindeyim. Bu yüzden sizleri de WhatsApp grubuma beklerim. Beğenilere basmayı unutmayın. Bizleri canlı yayınlarında ödüllendirmek için de lütfen beğenilere basın. Kanalımıza abone olup diğer arkadaşlarımıza tavsiye edin. Kanalımıza abone olmayanlar da bizi takip etmeye devam etsinler. Her gün canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Benim takipçilerim nezih insanlar, saygılı sevgili insanlar, ben biliyorum. Gerek canlı yayındaki sohbetlerde, gerek bana WhatsApp'ta yazanlardan zaten e, herkes seviyeli insanlar benim takipçilerim. Böyle de devam edelim. İnşallah güzel yeni takipçilerimizle birlikte çok sağlıklı bir şekilde borsanın yükseldiği bu dönemde kazanacağız. Murat Çetin Söke'yi sormuş. Seko'nun ve Uluğ'un e, biliyorsunuz tahıl hisseleri. Korkmayın, bunlar kışa doğru her zaman için yükselir. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sevgiyle saygıyla kalın arkadaşlar. WhatsApp grubuma beklerim. Beğeniler atmayı unutmayın. Kanalımızı tavsiye etmeyi unutmayın. Yarın görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.